Merhaba arkadaşlar, ben Sekizbey bugün sizlerle birlikte A dusty trip oynuyoruz ve yanında Mehmet var. Mehmet bir selam söyle.
Merhaba arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın.
Çok açık sözler.
Benim kanalda gitmeyi unutmayın. Benim kanal sponsorluk gitmeyi unutmayın. Bu kanal boş verin ya. İçerik çekemiyor, boş verin. Benim kanala gelin.
Adam do yarı doğru yarı yanlış söylüyor. Ne, hemen videomuza geçelim. Yeni güncellemeli açlığı bayağı bayağı düşüyor açlık. Oğlum heyecandan konuşamıyorum, öyle bir derece var şu an bende. Oğlum sen niye bu kadar yavaş gidiyorsun? Şu tempo hızlı bir şekilde.
Yükleniyor sanıyorum.
Tempo hızlı bir şekilde hemen yapalım, arabamızı tamir edelim. Aç şunu gitsin. Mehmetciğim o piksel piksel sesler ne, ne, nasıl geliyor ya?
Ben de biliyorum kanka ya.
Ya
Arkadaşlar tekrar söylüyorum, abone ve like atmayı unutmayın.
onların keyfi öyle oğlum. Yani zorla attıramaz. Ya benim uçasım geldi kanka. Azıcık uçmaya gidiyorum.
Ha.
Bu bak hala düzelmedi mi lan bakayım? Yok, düzeltmemişler. Şimdi ben gökler kartal gibi uçacağım. De, sen, sen git ben gideyim.
Evet arkadaş. Tamam.
Oba.
Bir dakika.
Oba. Var düşelim. Çok iyi oğlum bu.
Evet arkadaşlar, böyle satıcı arkadaşlarınız varsa.
Kardeşim öyle bir sesin, öyle bir şey var ki senin şeyde kulağın azıcık kaçıdı ama yani satmıyoruz. Ne?
Aa.
Ne buldun?
Lan Sekizbey'i buldum. sekiz Bey'i buldum.
Nerede? Nerede Sekizbey? Sekizbey ben buradayım. O kimse yandıra gel kopyadır o. Söyleyeyim.
Sekiz Bey bul, seni buldum. Seni buldum Sekizbey.
Aa, Harun'u bulduk. Vay.
Seni buldum Sekizbey, seni buldum.
Bu Harun oğlum, sen yanlış tanıyorsun bunu. Bu Harun.
Harun'a da benziyor lan.
Ben senin gözlü tipi.
Harbi Harun, sizi buldum. Harun'u bulduk.
Harun bu videoyu izledikten sonra azıcık bir kızabilir.
Evet arkadaşlar, bu da Harun gördüğünüz gibi.
Arabaya takış diyorsun. Tamam sen kapıları falan getir, ben arabaya lastikleri koyuyorum hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde.
Arkadaşlar normalde ara minibüse değil. Ya minibüse gidecektik ama normalde minibüse gidecek. Türk Türkçem gitti be.
Yani.
Sen yiyecekleri getir. Bak yapak mı arabayla, bak yapak mı? Mesela ben bunu ya gösterecektim de önceden çekmişler videolarını. İçerik kalmadı bana ya. Nimeti yere attı ya. Gitti Nimet. Bak. Hamburgerim gitti, hamburgerim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya üflersin geçer beş saniye kural.
Bir tane kural şimdi gene yere düşecek, gene kötü olur. Hayır, gitti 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 gitti.
Nimet yere attın lan. Sen de çiğnedin.
Abi ben, abi ben cehenneme gitmek istemiyorum. Harun önceliktir, Harunlar önceliktir aga. Harun.
Ben gidiyorum, bay bay.
Korum. Millet korum.
Milat Goru.
Arkadaşlar böyle bir satıcı arkadaşınız varsa hemen bundan uzaklaş. Bak Harun'un tamponu yaptık. Çok güzel gözüküyor.
Harun'un plaka yaptık arkadaşlar. Harun'un plakası.
Ya ben, ben hile yapacağım aga, canım hile çekti. Arabaya bin, ben geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar böyle daha fazla içeriğin gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar böyle daha fazla yankı ses gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve ölmeyi unutmayın. O sondaki şeyi ben söylemedim.
Senin
El freni çek. Nasıl gideyim? Tek kolum gitti hadi. Bismillah gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sınırsız benzin. Yani. Gidip bir oyun, oyun, oyun bakıyla aşağıdan benzin almayın. Oğlum yeni gün yeni güncelleme çok sıkıntı ya. Aşık öyle bir gidiyor ki anasını satayım. Şu an yani eski güncellemede bıdıcık gitmişti yani. Ben bir yemek yediğim halde şu an yüzde on beşi gitti. Allah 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 dun, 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 dun. Şimşek McQueen.
Kanka sanki sağda ev var.
Hemen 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 bakıyorum kardeşim. Kör gözlerimle.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu?
Aga önümü göremiyorum ben. Önümü göremiyorum.
Ben de göremiyorum, böyle bir şey ilk defa görüyorum.
Şu an ekran kapkaranlık bende, biliyor, biliyor musun?
Bende de kapkaranlık.
Işığı açma şansın var mı?
Yok kanka, buton bile gözükmüyor. Da solda sanki ev var ya, bir dursana. Bir gölge gibi bir şey görülmüş gibi oldu ama. Arkadaşlar ne oluyor?
Aga ben şu an hiçbir şey göremiyorum.
Aa, güneşe bakınca benim niye canım gitti? Neyse, Harun'a bir şey olmuş mu? Harun iyi, tamam.
Hemen bin yoksa ba- basıp giderim ben.
Videoyu izledikçe bizim şansımız artıyor. O yüzden videoyu izlemeyi unutmayın. Sonuna kadar.
Şu an fırtına alıyor ve solda ev var.
Evet, ben de gördüm evi ve ön karar.
Gidelim. Ama azıcık bir yemek yiyelim yoksa öleceğim.
Tamam kanka.
İnşallah evde güzel şeyler, eşyalar vardır.
Evet arkadaşlar. Kapıyı açtık ve içeriden iki tane Necati çıktı. Kendimi feda ediyorum.
Ah aga be, kendini feda ediyor. Ben şunu öldüreyim. Ben öldüremem. Ben ben de bende yetenek yok. Bunların hepsi karışık lan. Su var. Al şunu al.
Oğlum benim kendi kurt kendimi kurtarma şeklim mükemmel.
Al kardeş.
Buradan koşup baltayı alacağım.
Al balta götürüyorum sana. Ya da
Baltayı getirme ver. Gel evladım gel.
abi sana aleyke.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaslı bodycan öldürüyor.
Uf uf uf, sen yaparsın bu işi ya, Allah Allah. Allah'ına kavuşacaksın şimdi. Dur kardeşim geçme.
Ben de onu biliyorum.
Dur kardeşim geç, o nasıl aldı?
Bismillah. Evet arkadaşlar, Sekizbey.
Kardeşim vur bakayım şunu.
Şey diyeceğim, Harun'a yavşıyor bu.
Haydi lan ağrına yavşayamazsın birader. Bana niye vuruyorsun oğlum?
Önüme geçme bak, her, önüme geçene bir tekme atarım.
Kardeşim adam olacağım.
İşi ben hallettim, sen konuşuyorsun.
<laughs> Kardeşim adam olacaksınız oğlum. Mekana sahibi geldi.
Evet arkadaşlar, sizin de böyle deli arkadaşlarınız varsa like ve abone olun.
Olalım. Ben basıp gidiyorum ya, sen hayır. Oğlum sen kime vuruyorsun oğlum? Yani kaşın var ya.
Yapmam gerekeni yapıyorum. Benzin var mıdır burada?
Kardeşim benzin bulamazsın orada. Arabaya bin yoksa seni döverim.
Aa, ne dedim bir daha da?
Arabaya binersen seni döverim. Dedim.
Arabaya binersen beni döversin.
Ara
Balta kimin elinde? Evet arkadaşlar, çok akıllı bir arkadaşımız.
Yolda ceset gördüm adamım. Biz Türk'üz, onlar, onlar da Suriyeli.
Dostum burada ceset var.
Bana niye vuruyorsun oğlum?
Kim kimi dövüyormuş? <laughs>
Arkadaşlar Mehmet beni öldürüyor arkadaşlar. Beni öldürüyor. Şok şok.
Arkadaşlar bu vatana ihanet etti.
Abi aa, durma lan.
Vatana ihanet.
Aa, arabayı bana da vuruyor.
Tamam salıyorum.
He.
Seni bir ay boyunca daha sünnet etmeyeceğim ama adam olacaksın.
Ver lan onu. Ben, ben sana vuruyorum. Al al. Oh. Oh. <laughs> Hadi bakayım. Adam mı oldun oğlum? Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Oh, oh, oh. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Var mı lan? Var mı lan?
Nereye gideceğini sanıyorsun ki?
Neyse tamam hadi bug yapalım. Da bagaj nerede?
Öleceksin aga. Bu bir savaş ilanıdır.
Arkadaşlar giga chatliğimi görüyor musunuz? Bak ben hiçbir şey yapmıyorum. Ama o beni öldürüyor. Öldür. Öldür.
<laughs> Kaçamazsın.
Bak Harun'u öldürürüm bak yapma. Harun'u öldür.
Harun bırak. Ver lan. Harun, Harun.
Sen beni bırakırsan ben de Harun'u bırakırım.
Harun.
Tamam. Harun'u geri plaka yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en değerli şeyim şu an elimizdeki en değerli şey Harun'un fotoğrafı.
Ver onu. <laughs> Vuramazsın ki. Ölmem ki ben. Ölmem ki asla. Ölmem ki. Ölmem ki. Ölmem ki oğlum ben. Adam mı olacaksın lan sen?
Dostum adamım. Adamım bunu yapmayacağım dostum. Asla.
<laughs> Kesinlikle yapmayacaksın.
Oğlum kendin yaklaşıyorsun bana. Gelmezsen vurmam. Kendi gelince kendiliğinden vuruyor. Yaklaşınca vuruyor direkt.
Ana ölüyor lan çocuk. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer ben uç uçarak gideceğim. Oğlum.
Arkadaşlar bu sefer e, Sekizbey uçarak gidecek.
Bu ne? Bu bug'ı düzeltmeleri lazım yani. Oyun sonuna kadar gideriz. Oğlum ben bu dağa tırmanayım.
Evet arkadaşlar gene ihanet, gene ihanet uğradık.
Oğlum dağda kaktüs buldum ben. Dağa çıkıyorum şu an. Dağda bir şey var mı acaba?
O an gidemiyorum.
Arkadaşlar size veda ediyorum ve çıkıyorum.
Lan ben aa tahtam gitti. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Bizi dizi, dizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay.
Gün gelir de güz gelir mi can? Ben sana kül dedim.